İddialar doğruymuş arkadaşlar. Diziyi izlerken acaba bu karakter gerçekten yaşadı mı diye içinizden geçirdiniz mi? Hiç, çünkü cevabı geldi. Hem de olaylı bir açıklamayla. Gülseren Budayıcıoğlu'nun kaleminden çıkan Kral Kaybederse kitabından uyarlanan Yalı Çapkını sadece kurgu değil, gerçeklerle de örülü bir senaryo sunuyor bize. Seyran gerçekmiş, Ferit de öyle, Kazım Ağa desen o da hayatın içinden birebir alınmış, hatta Hattuç Hala bile bu karakterlerin hepsi gerçek kişilerden esinlenilmiş diyor. Budayıcıoğlu ta geçen yıl Gökay Kalaycıoğlu ile 360 derece programında ama şimdi yeniden gündemde çünkü sosyal medya bu açıklamayla kaynıyor. Şimdi düşünün, izlediğiniz her sahnede o ağlayan Seyran'ın, o öfke dolu Kazım'ın aslında bir zamanlar yaşamış birilerinin aynası olduğunu bilmek diziye bambaşka bir derinlik katmıyor mu arkadaşlar? Ve bomba burada bitmiyor çünkü dizinin yeni sezonunda test sonuçlarının değiştiği söyleniyor. İddialar Pelin'in aslında hasta olduğu yönünde, çünkü karaktere hayat veren Buçe Buse kahraman diziden ayrılıyor, haliyle herkesin kafası allak bullak. Seyran hamile mi, testler karıştı mı, Ferit ne yapacak, Hattuç hala gerçek hayatta nasıldı? Bunların hepsi şimdi daha merak uyandırıcı çünkü artık biliyoruz ki bu sadece bir dizi değil, bu yaşanmış hayatların sahneye yansıması, gerçek duygularla harmanlanmış bir yapım. Fenomenco etkisiyle sosyal medyada gündemden düşmeyen Yalı Çapkını sadece bir kurgu değil, hayatın ta kendisi. Diziyi izlerken gözlerinizi ayırmayın çünkü belki de o sahnelerde birilerinin yaşadığı gerçek acılar gizlidir gözyaşlarının ardında. Ve unutmayın, Gülseren Budayıcıoğlu yazarsa yaşanmıştır. Çünkü her karakter bir sır, her hikaye bir terapi seansı gibi işte. Bu yüzden Yalı Çapkını izlenmez, yaşanır.